Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün bilgisayarımla özel bir şey izleteceğim. Şimdi Türk komedyen dizilerinde oynayan, Recep İvedik'te oynayan Şahan Gökbakar'ın hayatını izleteceğim. Bakalım nasıl olacak? Bilmiyorum. Ama izleteceğim. Hoş. Tıkladım. Şimdi biraz sesini açayım şunun ben. Açık sesi, bir dakika. Çıkalım şuradan bir. Bir şey bakayım arkadaşlar.
Sebamed'den kırışıklık karşıtı göz çevresi kremi. Göz çevresine narin ve yoğun bakım. Geliştirilmiş formülündeki üçlü hyaluronik asit sayesinde göz çevresindeki kırışıklık oluşumunu önlemeye yardımcı. Hayat yaşından fazlası.
Şimdi
Anam anam. Garip anam.
Çoğunluk dalga geçti, hep küçümsedi. Ancak Recep İvedik 10 yıldır zirvede.
Bu hayat.
Vizyona girdiği her sene en çok izlenen yapım oldu. Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan, Ata Demirer gibi usta komedyenlerin yapımlarını ezdi geçti.
İzleyin.
Peki nedir bu Recep İvedik'in sırrı? Nasıl hem bu kadar çok linç edilip hem de izlenme rekorları kırıyor?
Bir kere ben Recep İvedik değilim. Benim adım Şahan Gökbakar.
Hikayeye Recep İvedik'in fikir babası Şahan Gökbakar'la başlayalım.
Tabii.
22 Temmuz 1980'de İzmir'de doğdu. Ancak çocukluğu Ankara'da geçti. Kardeşi Togansa 1984'te dünyaya geldi. Ebeveynleri ODTÜ'lüydü. Babası Osman Selçuk Gökbakar makine, annesi Lerzan Gökbakar kimya mühendisiydi.
Bu arada Eskiden Seven'da var.
Ancak Ekim 1988'de daha henüz 8 yaşındayken ailesi büyük bir trajedi yaşadı, babasını trafik kazasında kaybetti.
Eskiden Seven'da şu. Ege 40 42 Ege. Oraya girin. Türkçe paylaşımlar yapıyorum orada da.
İlk, orta ve lise eğitimini kolejde tamamlayan Şahan Gökbakar, 1998'de Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümüne girdi, 2002'de mezun oldu. Ardından İstanbul'un yolunu tuttu. Bir süre Megakent'te tutunmaya çalıştı, sonunda kafasındaki ilk projeyi hayata geçirdi.
Burada ben de ilk defa görüyorum orada.
Zıbın adlı bir programla televizyona skeçler çekti. Bunu kısa süre sonra TRT'ye 7. Gün adıyla taşıdı. Çeşitli tiplemelerle medya ve toplumsal eleştiriler yapıyordu.
Ben sahip olurum, sen ait olursun. Aradaki fark bu.
Yavaş yavaş tanınmaya başlandı. Şahan Gökbakar, Zoka adlı gizli kamera yarışmasıyla adını daha geniş kesimlere duyurdu.
Biraz daha yakınlaştırayım işte, şöyle yapayım.
Ancak asıl çıkışı 2005 tarihli Dikkat Şahan Çıkabilir programı ile oldu. Kendisine milyonlar kazandıracak Recep İvedik karakteri de işte bu programın bir parçasıydı.
Konuşma lan.
Şahan Gökbakar'ın tiplemeleri kısa sürede büyük ilgi gördü. Herkes ondan komedi filmi beklerken o yönetmen kardeşi Togan Gökbakar'la hayranlarını şaşırtan bir türü seçti. 2006 yılında Gen adlı bir yerli korku filminde saldırgan bir akıl hastasını canlandırdı. Ancak yapım ilgi görmedi.
Evet.
Bir daha da korku filmine bulaşmadılar. Bu filmden 2 yıl sonra 2008'de Şahan Gökbakar, Recep İvedik karakterini sinemaya taşıdı. Küfreden, çevresini rahatsız eden, şiddet uygulayan bir karakterdi Recep İvedik. Bu yüzden çok eleştiri aldı. Ancak vizyona girer girmez tüm rekorları alt üst etti.
Burada çok uzun video olmayacak.
IMDb puanı yerlerde olsa da filmi yaklaşık 4,5 milyon kişi sinemada izledi. Gişe başarısı sonrası Şahan Gökbakar 2009 ve 2010'da iki yeni Recep İvedik filmi daha çekti. İyi kalpli ama magandalık yapmaktan geri durmayan Recep'in maceralarını yine milyonlar izledi. İlgili bakanlıksa filme artı 13 yaş sınırı getirdi.
Biraz daha şey yapalım. İnelim.
Akıllı olun, adam olun, asabımız lan. Efendi olun lan.
Sadece Recep İvedik'le anılmak istemeyen Şahan Gökbakar, 2013 yılında Celal'le Ceren filmiyle bir orta sınıf gençleri komedisi yaptı. Bu filmi de ilgi gördü ancak bir Recep İvedik yapımı kadar değil.
Değil mi? Değil desek de inanmıyorlar.
Şahan Gökbakar riske çok girmek istemiyordu. Elinde seyircisi hazır, gişesi milyonluk bir karakter vardı.
Tabii.
Recep İvedik'in küfürleri ve hoyratlıklarıyla çocuklara, gençlere kötü örnek olduğu eleştirilerine kulağını tıkadı. Neredeyse her yıl bir film yaptı. 2014 yılında serinin dördüncü yapımı vizyona girdi. Bu kez hayran kitlesi katlandı. 7 milyon 400 bin kişi sadece sinemaya bu film için gitti.
Hepinizi gerçekten çok özledim. Yakın zamanda sizlerle beraber olacağım. Beraberce kahkaha atacağız. Güzelce eğleneceğiz.
Yine araya Osman Pazarlama gibi daha düşük gişeli bir film sığdıran Şahan Gökbakar, 2015'te Recep İvedik 5 ile kendi rekorunu kırdı. 7,5 milyon kişiyi sinemaya çeken yapım son 30 yılın en çok izlenen filmi oldu.
İvedik 5.
Sen yoksun yanımda, kime dert yanam.
Recep İvedik'in kolejli ergen hali olan Kayhan filmiyle Gen'den sonra kariyerinin en düşük gişesini yapan Şahan Gökbakar yine Recep İvedik'e döndü ve serinin 6.
Heh. Kayhan gençler.
filmiyle 4 milyona yakın izleyiciyi elde etti. Son olarak da 2022'de Recep İvedik 7 dijital platformda yayınlandı.
Tabii.
Fragmanı bile 6 günde 6 milyondan fazla izlendi.
Konuşma lan. Konuşma lan.
Sadece sinema değil, televizyonda da birinciliği kimseye bırakmadı Recep İvedik. Yayınlandığı gece reyting listesinde hep üst sıralarda yer aldı. Dizileri, programları geride bıraktı. Lisede bir gün çok ünlü biri olacağım diyordu Şahan Gökbakar, gerçekten de öyle oldu. Ancak Recep İvedik karakteri her ne kadar çok iyi para kazandırsa da sinema sanatı ve toplumsal gerçekler açısından hep eleştirilerin hedefi oldu.
Biraz daha bakalım.
Ancak ilk başlarda bu durumdan olumsuz etkilenen Şahan Gökbakar, fabrika gibi para basmaya başlayınca bunu umursamamayı seçti.
Biraz daha bir şey yapalım. Ondan sonra videonun sonuna gelelim.
Bir röportajında eleştirilerin toplumsal karşılığı olmadığını, Recep İvedik'i farklı yaşam tarzına sahip herkesin izlediğini söyleyip, özellikle dördüncü filmle birlikte eleştiriler beni hiç etkilememeye başladı çıkışında bulundu. İlk başlardaki programlarında toplumsal gerçekleri ön planda tutan, sosyal çarpıklıkları dile getiren ve medya eleştirisi yapan Şahan Gökbakar, Recep İvedik'le gişeyi, hasılatı ön planda tuttu. Sinema eleştirmenleri, entelektüel çevreler her ne kadar yapımlarını yerden yere vursa da vatandaş Recep İvedik'i kendine yakın hissetti. 10 yıldır yapılan 7 filmden hiçbirisi gişede hayal kırıklığı yaratmadı. Tek rakibi bir önceki filmi oldu.
Sorarım size. Kimin seviyesi acaba Recep İvedik'miş?
Şahan Gökbakar bir maganda güzellemesi olan Recep İvedik'le Cem Yılmaz başta olmak üzere diğer ünlü komedyenlerin filmlerini de geride bıraktı. Son 30 yıldır en çok izlenen 20 yerli film listesine 4 Recep İvedik yapımı ekledi. Dahası listenin ilk iki sırasında da yine Recep İvedik var.
Hiçbir şey olmamış olsa dahi kesinlikle bir şey oldu diyor.
Normal hayatta Recep İvedik profilinden oldukça uzak bir hayat yaşayan Şahan Gökbakar, Mart 2015'te Selin Ortaçlı ile evlendi. Bu birliktelikten biri kız, iki çocuk sahibi oldu. Sosyal medyayı aktif kullanan ünlülerden biri olan Şahan Gökbakar'ın Recep İvedik karakteri filmlerde her ne kadar apolitik olsa da kendisi gerçek hayatta sık sık siyasi, sosyal olaylarla ilgili yaptığı yorumlarla da gündeme gelen bir isim.
Bir kere ben Recep İvedik değil.
Gençler.
Benim adım Şahan Gökbakar. Benim yaptığım şeyler de ortada.
Recep İvedik'in sırrı nedir bilinmez ancak Türkiye toplumu bunu pek itiraf etmese de onu kendine yakın buldu. 10 yıldır izlemeye doyamadı.
Bence yeter.
Bu ilgi sayesinde Kemal Sunal
Bence yeter gençler. Bu kadar yeter. Çok uzun olunca benim videom telif hakkı yiyor. Bu yüzden telif hakkı olmasını istemiyorum. Mesela 9 saattir kayıttayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şahan Gökbakar'ın hayatını izlettim. Dediğim gibi Recep İvedik değilmiş. Kendisi bir Şahan Gökbakar'mış.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle tarz içerikler gelsin istiyorsanız kanalımızda. Bu arada hiç kanalımda Şahan Gökbakar'ın hayatını izletmemiştim. İlk defa izlettim. Sizi çok çok seviyoruz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.